Ready. Firing.
Merhaba arkadaşlar, yeni Apex videosuna hoş geldiniz. Ben Kaan Kırbaş. Bugün rank maçındayım. Platinum'a ramak kaldı. Hatta bu maçı kazanırsam Platinum oluyorum. Takımım bana uysun yeter abi. Oo, güzel yeleği çektik. Şu an çatışmaya hazırım aslında.
Good, we're inside. Going to check out right here. Shot a cargo bot.
Oo, gold kask güzel. Şu tarafta bir şeyler duydum ama. Bir gidelim.
That area's been compromised.
Aynen. Daha gitmeden başladılar.
Recharging my shields.
Gördüm seni. Adam ağır hasarlı.
Killed an enemy.
Senin kaçışın yok. Spitfire affetmez. Allah lan, çıkamadım bir türlü.
Enemy down.
E ben öldüm. Abi çıkamadım oradan ya. Heh, öldü. Geldiğimiz yerden çatışma sesleri yükseliyor.
Hostile over there.
Şu portalı bir açalım da.
Setting a portal.
Sıkıntı olmasın.
Portal's ready.
Gösterin kendinizi. Size bir sürprizim var.
Target spotted.
Rakibi gör. Nişan al. Gözlerini kapat. Ateş.
Firing.
Var ya, adamlar neye uğradığını şaşırdı ha.
I downed an enemy.
Bu silah var ya, bir afet. Mahvettim üçünü ya. Bittiler bile. Abi dayanır mı? Spitfire affetmez. Şuraya son bir defa daha bakacağım. Evet arkadaşlar, sesi duyduk. Oralardan gene sesler geliyor. Yine oraya hücum ediyoruz. Durmak yok.
Ee, neredeler? Bittiler mi?
I suspect we will find something. Understood.
Heard that.
Spotted a subject over there.
Adamları görmem lazım.
Care package being delivered.
Those care packages likely shift the delta in our favor.
Enemy over there.
Data soon to follow.
Enemy spotted.
Gördüm.
They spotted me.
Oo.
Trap is set.
Birden fazla takım var burada.
Recharging my shields.
Zaten öyleydi, biliyordum da gelirken. En az üç abi.
Gonna spy on that area.
Oo, orada da varmış. dört dört.
Target over there.
O evde dolu. Tam parti varmış burada ya.
I have a subject in view. Far off.
Loot'a doymadım bir dakika.
Understood.
Şu evi almamız lazım abi, gelin. Şu evi alacağız, gelin. Al diyor şunu aynen.
Fire.
Adama sık, sıkar sıkmaz yetmiş beş hasar yiyor ya. Bu silah mükemmel. Adam ağır hasarlı.
By two different squads.
Hasar kaydı ne diye sorsalar pert. Kır kır kır, bekleme abi, kır. dört yemeyelim. Aha, burada da adam varmış. Eyvah, ben de ağır hasarlıyım. Ama adamların fazla ömrü kalmadı arkadaşlar.
Going to phase.
Bizimkiler halleder onları.
Another subject.
Ben burada sakin sakin canımı basayım.
Need to recharge my shield.
We will find something.
Dediğim gibi arkadaşlar hepsi ölmüş. Bizim adamlar affetmemiş ya, bitirmiş hepsini. Adeta loot cenneti olmuş burası.
Getting shot at.
He, sık abi sık. Lootumuz bol. Bol. <laughs>
Hostile spotted. Opening fire.
Bu ateşler taç ateşi arkadaşlar. Öldürmek amaçlı değil.
I'm taking shots.
Burada olduğumu hissettirmek için sıkıyorum. Zaten mermi bol ya, hiç sıkıntı etmiyorum, düşünmüyorum yani orasına.
Need to recharge my shields.
Alan bizde olduğu sürece böyle sıkıp duracağım. Bu zamandan sonra Devotion daha çok işime yarar. O yüzden Devotion aldım. Yoksa pompalıyı bırakmazdım. Bırakmayacağım abi. Spitfire ile bitireceğim oyunu ya.
Take a deep breath. Reloading.
Mermimiz bol. Ateş. Bekleyeceğim amacım ya. Alanın bizden gidesiye kadar, başka yere veresiye kadar bekleyeceğim. Böyle uzaktan sıkıp duracağım. Bıktım arkalanmaktan ya.
Sniper stock here. Level three.
Alanı bize verirse rushlamam. Alanı bize vermezse rushlarım. Güzel, alan bizde. Abi alana bak yalnız ha.
Opening fire.
Oyun yani resmen bize win'i anahtar teslim olarak veriyor. Hayatımda aldığım en kolay winlerden biri yani bu.
Level four.
Almazsam da yuh, o kadar söyledim ama.
Two other squads remain.
Şöyle bir şey diyeceğim. Ya Allah bismillah.
Frag out.
Spotted one.
Ho ho.
Enemy down.
Ben bu işi biliyorum ya. Yok yok şaka. Şans tamamen. Göster kendini.
Firing.
Kaçamazsın. Spitfire'dan kaçamazsın. Ama bu sefer kaçtın. Neyse seninle görüşeceğiz. Alan ne güzel, biz de easy win alacağız. Bizim adam aşağı düşmüş. Onu kurtarmamız lazım şimdi. Dur aslında ben şunu öyle şöyle kurtarabilirim de. Tam zamanı.
Placing a portal.
Gel gir. Gir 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 gir.
Portal placed.
Heh. Kaldır onu. Çok güzel.
Let's go this way.
Bir daha düşme.
We're already inside.
There is a new
Bizim adam kalkamadı ki bir türlü. Düşman başına ya. Neyse biz burada keyfimize bakalım. Onlar çatışsın.
Healing my wounds.
Oyun bizim abi.
Let's explore.
countdown.
Getting shot at.
Ördek misali.
Enemy down.
Havadan havadan.
Need to recharge my shields.
Yes be. Seviyorum bu silahı. Çok kolay abi. Çok kolay win aldım ya. Platinum oldum. Ama platinum oldum. Arkadaşlar rank atlamak için biraz temkinli oynadım. Oyunda sağ olsun alanı bize verip durdu. Ve temiz bir win oldu. Daha iyi maçlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.